This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Dedim.
Yok oğlum adam sen.
Aa, merhaba arkadaşlar. Ben Tunç. Şimdi arkadaşlar Global Wipe geldi ve aa, küreği buldum. Hemen şimdi hemen odun topluyorum hemen.
Hemen odun toplamaya bak. Aha benimki bitti. Gir kardeşim.
Hemen benden katılın beyler. Arkadaşlar kısmından bakayım açık mıyım, açığım. Ercan hemen katıl.
Frankfurt iki.
Ben, ben girene kadar sen base indireceksin.
Aynen frag bakayım bir dakika.
İnşallah yakınlarında doğarız ya.
Aynen şu an oradayım.
Allah. Hayırlısı be gülüm.
Benimki yükleniyor.
Ercan hemen bir tane mızrak çakıyorum.
Mızrak yap, odun topla, ağaca vur, geliyorum.
Siktir lan göt veren.
Taleş lan.
Kendime bir tane mızrak yapacağım.
Odunla taş mı kasacağız?
Evet.
Şimdi
Yolla.
Tamam.
bak başımızı sokacak bir yer yapacağız önce.
Yo zaten
Başımızı sokacağım. Götümüz dışarıda kalmasın ama.
Ondan sonra ondan sonra adam öldüreceğiz biz. İtem getireceğiz. Adam öldüremeyenler item kasacaklar.
Aynen.
Öyle toparlanacağız.
Server'ın ilk günü kapışma günü zaten.
Aynen ana baba günü. Her, her taraf dolu şu an.
Dışarıda dışarıda item.
Ama önce bir iki üç iki üç kare ev yapman lazım ki sığınabilesin. Evsiz adam barındırmazlar.
Doğru.
Aha geldim ben, giriyorum. Tuncay neredesin? Şuraya.
Receiving data'da şu an.
Frankfurt iki gir baba. Giriyor.
Evet. Ben şu an e, suyun olduğu bir taraftayım.
Dur onu halledeceğiz şimdi. Erkek büyük.
Kili çekip çekip küreği bulmaya çalış. Benim spam bölgemin bir tanesi.
Aa önümde.
Oha oğlum adamlar silah bulmuşlar Ercan.
Hey.
Ne?
Thompson galiba.
Önümde adam var.
Küreye
Şeyden
E Ercan adam silah nasıl buldu oğlum?
tırmandıysalar ya.
silah kutusundan çıkıyorum Samsun. Belki bulmuştur. İki tane sıkar kırılır o.
İki sıktı. iki sıktı.
Tamam kırıldı o zaman o. Mermisi bitti.
Tamam onu, onu ben şimdi gidip alacağım ondan. Aa acaba yeni başlamış bir adam mıyım ben?
Ha, başladı gene amına.
Oo, benim internetin hızı yükselmiş. bir megabit'e çıkmış yine.
Reis, Reis gene başladı bu. Acaba yeni başlamış adam mı?
O değil de şu arka biri alsaydı oynardık ya.
Acaba suda ve savunmasız bir insan mıyım?
Tam Tunç. <laughs>
<laughs>
Mal ya.
Ne diyeyim lan, dur dur.
Oğlum adamlar yabancı yabancı.
Oh my god.
I am, I am,
Walking idiot.
Arkadaş az önce bitiş sattın diyordu.
I am noob de.
Şimdi M G'lara sorsak beni de alırlar mı diyor.
<laughs>
Oha. Allah belanı, adam var. Kaç. Open benden kaçıyor. Oha. Üç. Oha oha oha.
Öyle.
Oğlum.
Zenciler falan filan. Kaç kaç kaç. En tehlikeli onlar.
Oğlum kaçma. Zaten server yeni, kaybedeceğim bir şey yok. Daş al dal.
dokuz canım var.
İndirebildiğini indireceksin.
Allahu Akbar de vur. Aynen.
Bandaj basayım da biraz.
Ah bir Tatar çıksa. Bu da iyi.
Neyse şu kumaşı toplayan.
Bir daha duymadın değil mi tam sıkınca?
Yok hiç duymadım. Bir iki tane duydum sadece.
Tamam, kırıldı o silah.
Biraz odun.
E ben de geçen gün başka server'a başladım. Adam botmuş. İki tane sıktı. Bir de de bot sesi yok. Sonra gittim öldürdüm de o kırılmış meğerse.
Şuradan biraz uzaklaşayım ya.
Bir kişilik yatağım var.
Orada ilk silah sandıklarını alan adamlar alacak silahları işte.
Bir boltum olsaydı.
Ya abi herkes bir şeyler kasıyor ya.
Er, Ercan sana yatak atmasam olur mu lan?
Tabii oğlum. Atma kardeş. Canın sağ olsun.
Sen yolu bul ya valla.
Canın sağ olsun kardeşim.
Çünkü harbi şu an şey yapmam lazım.
Canın, canın sağ olsun canın. Canın sağ olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Kulesindeyim.
Ama ölürsen
Su kulesi mi? Su kulesinin su kulesinin e, yan tarafında küre var.
Gördüm.
Bul onu.
diye koş.
Ne yapıyorsunuz?
Küre toplanın.
Vibe geldi hemen gir. Heh.
Hemen gir kas.
Bak mı geldi?
Gel gel.
Ne var oğlum?
Frankfurt ikiye gir.
Oğlum bugün aa ikisiymiş.
Çabuk gel bak. Çabuk gel. Sonra bize konma gel.
Ben ona söyleyeceğimi söyledim zaten.
Ya siktir git amına koyayım amına koyayım.
Aa orada o bir, bir şey yiyor ayı. Ayı birini yedi lan orada.
Tamam hadi.
Tamam ben seni diyemez.
Yo adam var.
Abi bir sürü güncelleme var ya.
Dağda, dağdaki mi? Dağdaki mi?
altı nokta dört.
He dağda biri öldü.
Hayır, dağda zıplayan biri var mı şu an?
Var var var.
Hepsini iptal et biraz.
Tatarı var lan adamın.
Zıplayan benim ha.
Tatarı mı var?
Arkanda biri var, arkanda biri var.
Evet evet gördüm.
Benim çizgiyi bu girsin.
Ercan
Vurayım mı onu?
Vursana.
oğlum ben daha yemek falan yemedim amına koyayım ya.
Tamam git diye çabuk ol ama.
Bu adamlar sen...
Güncelledim.
Güncellemeyi bırak.
Yemişken ye işte.
Yeterli depolama alanı yok mu?
Güncellemeyi bırak yemeğe git.
Yeterli depolama alanı yok diyorlar.
Oha siz değilsiniz.
E Furkan. Hallet bir şekilde kardeşim. Bize söyleyince olmayacak o yeterli depolama alanı.
Oha C C mağazına kadar dolmuş. dokuz yüz otuz bir gigabayt toplam diyor.
Abi bunlar siz değilsiniz. Abi sen değilsin bu.
Yapacak bir şey yok koçum.
Dur lan G T A'yı sileyim.
Allah peygamber diyeceksin, dalacaksın.
Allahu Akbar bir dal.
Tam peşimi bıraktı. Ateşi söndür. Ben de ateş yakmışım.
Ben geliyorum da.
Adam gelsin diye bekliyorum.
Reis ben fullendim reis, üzerim full.
Oo.
Reis.
Yerim full. Ne ara fullledin amına. Odunun modunun var mı? Bir kare dikebiliyor musun amına?
Var.
Aa bir dakika ya.
Yatak atabiliyor musun?
Official server'a mı girdiniz?
Sus. Susun.
Dur.
Ananı sikeyim. H S yedim ya, öldüm ya oğlum ya.
Adam sahilde öldürmüş.
Ağzıma kadar fulldüm he. Abi adamlar ama Tatarlarla geziyorlar ha.
Evet. Şeyden çıkmıştır. Su kulesini buldum ben. Gideyim biraz loot yapayım.
Hello team, hello team, hello.
Beş kulesi adam şey
Düştüm.
I am I am new player my friend.
Oyunda üç tane su kulesi var.
Hello. Come here.
Tamam.
Come with me.
Tamam.
Orospu çocuğu gel buraya.
F P S'e bak, gözünün yağını yiyeyim sana. Böyle temiz serverlarda oynamak bana güzel geliyor.
Şöyleyim. Adam var. Lan oku var. Bu var değil mi? Yok bir şey yokmuş. Aa oku var.
Ben yerleşmemiz lazım bir yere.
Oha ne yapıyor lan bu? Oh my god. Oh!
Kral
Oğlum ağzıma sıçtı adam ya.
Ben bunların oklarını bitiriyorum.
Aha adam var.
Ben bunların oklarını bitiriyorum. Vuramıyorlar.
Adam var şurada. Küre nerede?
Küredekinin oku kalmayacak az sonra.
Lan ah, bir dakika. Sen misin elinde şeyle baltayla koşan?
Yok benim elimde balta yok.
Oh don't.
Oğlum
Don't kill.
Sen de mi don't diyorsun amına?
Please don't kill me. Bro, bro, please. I don't have anything. Please, please.
<laughs> E S yedi.
Ha küre beyler, küre.
Allah.
Oğlum beş canım var, öleceğim zaten.
adamla karşılıklı varlık veriyoruz, birbirimize dokunma, dokunmuyoruz.
Oha ya.
Oh E S yedim ya.
yüzde otuz yedi kanamam var. Canım iki.
Aha biri birbirini kovalıyor. Bağırma oğlum.
Aa spamlanmıyor.
User joined your channel.
Karı öğrendim.
Aa crash yedim.
Ulan.
Bu kim amına?
Aleyküm.
Ben.
Aa. Kuleyi görüyorum. Su kulesi görüyorum.
Ya crash yedim ya.
Beyler su kulesi falan lootlayın, item çıkartın.
Koş oğlum. Aynen ben lootluyorum. Loot yapın şu an.
Tamam o zaman ben loot'a gidiyorum.
White geldi mi?
Geldi.
Aha gel.
Geldi.
Geldi geldi.
Oha adam.
Gel gel, kasılacak elli, elli k odunum var.
Gel.
Oo, en sevdiğim şey taş kazmaktır benim.
Hadi.
O da sevmiyorum.
At peşime vermedi.
Lafta görmeyeyim, icraat lazım bana.
Helal olsun ya. Vallahi adam peşime vermedi.
Ya oğlum çok fena adam öldürmüştüm orada ya.
Crash.
Oğlum varil bırakmamışlar. Amına koyduğumun açları.
Allah köpek. Allah. Allahu Ekber.
Sen öldün oğlum. Boşuna uğraşma.
Varil. Varil. Var mı varil? Aha.
Aa ilk doğduğum yerdeyim.
Akşam oluyor.
Bir kişi var burada.
elli B P. Aç.
Hmm, değişik. Bu ikisi arkadaş.
Ha varil var.
Ama yeniler. Yok arkadaş değiller. Koşuşundan beri arkadaki öndekini öldürmeye çalışıyor.
Oğlum üç kişi olmuş server.
Oğlum fullenecek sırayla hepsi fullenecek.
Kaç kişi?
İsmet Baba oyunda mısın? Hayır, güncelleme atıyorsun. Reis ben şimdi küredeki adamları vuracağım, tamam mı? Fulleneceğim birazdan.
Girdim baba.
Gir baba gir.
Ban mı yedi biri?
Oğlum.
Bak ban yedi, bak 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 ban yedi. Rus'un Rus'un biri ban yedi.
Yesin. Amına koydum çocuğu. Nerede virüs var anasını vodka içip sikeyim ama.
Aha küredeyim reis.
Ercan bu arada ha Reis kürenin altında Tatarlı adamlar falan var ha.
Aynen aynen.
Ee, siz neredesiniz?
Ben kürenin altına gelmek üzereyim reis. Şey yapacağız. Sen adamı çek, bende tek mızrak var. Kafasına sokarım ben mızrağı.
Tamam çeken benim taşı maşı bir almış götüme o.
<laughs>
Reis niye öyle diyorsun? Adama razındır belki. Arkamda bir adam var.
Valla benim taşı yok. Ha burada bir odun kalsın sen misin?
Reis, hayır reis zıpla zıpla reis zıpla. Değilsin sen amına.
Burada biri var odun kalsın.
Biri ok atıyor. Biri ok attı. Bana ok attı.
Adam Tatar yayı sıktı bana.
Düştün mü?
Adam, adam peşli beni yok.
Hmm, normal kazmayı öğrendim. Elime de aldım bir bıçak. Gelin bakayım kapışalım.
Ya reis şansım yok.
Doğru.
Adamın önüne düştüm amına koyayım. Adam kılıçla vurdu ya. Mızrak soktum.
Reis adam ayı öldürdü, ayı öldürdü.
Aa, lootla reis onu.
Yok öldürmedi, dur bir dakika. İçeri girelim.
Öldürür o onu. Şu karanlık gitsin öyle başlayacağım. O salakları gidip vurmamız lazım ya.
Tamam vuralım şunları atayım da bir dakika.
Reis dur rampa ateşi yapamam mı? Gelir oradan ya.
Oha.
Aa Air.
Oha.
Air attı. Air'e gidiyorum ben.
Oha.
kırk, kırk yedi can.
Eğri attı da bir şey patladı. Ne patladı?
El bombası ya. Bana ok ver, ok ver biraz, ok ver.
Al attım yere. Dur altı tane daha
Tamam.
Kapının önünde adam var, kapının önünde adam var, kapının önünde adam var.
attım.
Aa, bu bizim ev mi? Tamam. Bir kapıyı açsana. Dur bir kapıya vuruyorum.
Kapıyı çal.
Tamam sensin gel aç kapıyı.
Oo dur, dur bir dakika.
İsmet Reis kapı. Çık, çık Umut, Umut çık.
Abi zıplayamadım.
Tamam hadi gidelim beyler. Çıkın çıkın çıkın.
Çıktım.
Hadi gidelim.
Kaç kaç.
kırk dokuz canım var yeter. Bandajları önce yapsın. Ondan sonra oku bas.
O herkes ev yapmış. Reis.
Ben de mızrak basıyorum.
Reis şuraya da taş yapsana reis.
He?
Aha adam çıktı kapı.
Adam çıktı adam.
Şuraya da taş yapsana.
Sık sık adama sık.
Taş var mı ki orada?
Dur oğlum sudayım nasıl sıkayım? Adam ayak mı
Taş burada
Girdi tekrar.
mal mal. Ma kapı açık duruyor bak.
var dokuz tane.
Kapı açık kaldı.
Dur açacak şimdi o kapıyı.
Aynen. Eğilin.
Eğil, eğil, eğil.
Sağa sola bak. Umut sen sağa sola bak. Kafamda Tamam.
Öbür kapıya gidiyorum ben, öbür kapıya gidiyorum ben.
Tamam.
Ercan Reis en iyi sen pusarsın. Pus.
Oğlum sağa sola bak biri kafama vurmasın Umut arkamdan.
Bakıyorum arkana ben. Ama şu an şey yok gibi görünüyor.
Hadi oğlum aç kapıyı, evin içinde ne yapacaksın?
Bakayım.
Yatacaksın mı?
Benim bilgisayar yanıyor.
Oğlum soğutucu çalışmıyor mu?
Dur altından bazen chest açılıyordu.
Ne yapıyor?
Dur bakayım açılıyor mu? Yok. Açtı.
Aha. Yok attı.
Ya tek yedim.
Arbalet mi var adamda?
Evet.
Beyler, Air'den roketleri falan aldım.
Gitti adam. Vur vur. Al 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 al. Al. Arbaletini al. Diğeri geliyor. Bu düşürdü beni. Umut.
Oha!
Umut düşürdü. Kaldır. Kaldır çabuk. Tamam. Kalktı.
Reis kalk reis. Adama bir tane vurdum arbaletle. Canı çok az reis. Eve girecek.
Eve mi girdi? Ben arbaletimi alayım o zaman yerden.
Girdi.
Dur.
O adamın anahtarını al. Adamın anahtarını al.
Adam anahtarını al harbiden.
Aldım.
Oo, kalk.
Beyler üzerimde.
Adam burada.
Ben geldim.
Gel gel.
Kim geldi?
Kendi ölümü almaya geldim.
Benim ar
Adam adam kapıda, kapının dışında.
arbaletim nerede?
Sen kapının önünde.
Beni beni lootlamış.
Sen kapının kapının önünde.
Arbaletim yok ya.
Yavuz şunu al Yavuz.
Aa Umut lan bu. Umut vuruyordum sana az daha. Adamın kapısı nerede?
Onu al belki şu kapıyı aç lan.
Beyler, beyler.
Birisi o, birisi de bu.
Air'den ne çıktı tahmin edin.
Tuncay aldın mı oku? Yayı.
O, ok yok. Ok yok. Yayı aldım.
Benim arbaletim nerede? Sen mi aldın Umut?
Beyler.
Reis adama bir tane daha vurdum. Açtı kapıyı.
Kapıyı açayım mı Tuncay? Açacağım kapıyı.
Aç aç.
Açtım.
Beyler.
Gir gir.
Öldü galiba lan. Öldü.
Tuncay.
Kapıyı kapattım.
Efendim efendim.
Beni bulmanız şart.
Eve biri geliyor, biri geliyor eve.
Niye?
Üzerimde bir tane targeting computer, bir tane normal roket, bir tane yüksek hızlı roket var.
Oha. Kapındaki kim?
E
Kapının önündeki geldi, kurt yedi.
Allah Allah.
Adamdan kaçtım.
Ercan.
Adam sadece silahı aldı, gerisini bıraktı.
He. Okum yok benim. Yayım yok.
Yayın mı yok?
Canım da on bir he. Benim arbalet Umut sen mi aldın?
Hayır hayır.
Umut neredesin?
Ben adamınkini aldım. Ben diğer kapının önündeyim reis. Adam açıp duruyor. Bizim itemleri bu aldı.
Gelen benim ha. Gel, ben geldim, o evin önündeki benim.
Evet. Ha aynen Ercan Reis'in aldı.
Reis şu kapıyı aç. İsmet baba kap, kap, kap aç.
Açtım.
Kapının önündeki benim ha, vurmayın ama.
Ha, çık çık.
Yürü yürü.
Lootladın mı burayı?
Lootladım yürü.
Şu adam, şu adam, arkada adam var.
Kapıyı da kapat. İsmet baba sen geri geri git. İsmet baba al.
Tahtayla adam var arkada.
Tat, o bizim Umut.
Arbalet.
Hayır o değil.
İsmet baba al şunu, İsmet baba al.
Benim arbalet.
İsmet baba al bunları.
Adam aldı.
Al bunları git reis.
Adam mı aldı benim arbalet?
He işte bu evde.
Git reis.
Adamdan bildiğin kaçtım ya. Elimde Thompson vardı, vuramadım.
Sen adam geliyor reis alttan.
Adam bir şey yiyor, çıkacak.
Ben yiyorum ben.
Benim canım.
Kaç kere vurdum adama.
Ben bandaj basayım.
Benim şey aha. Yay burada. Yay burada.
Hani?
İsteyen var mı?
Ver ver ver.
Gel.
At.
O karşıda iki tane adam var.
Attım. Ya sikerim onları ya. Adam içeride mi?
Aynen.
He.
İçeride. Hello bitch, hello, hello. Open the door, open the door. Fuck me hadi.
İnşaat dolabı yapıyorum şu an. Ev itemleri koyacağım buraya, sonra geliriz.
Vallahi iyi başladık bu sefer Tuncay.
Ya
Kapının önündeki
Aynen.
benim benim aç aç.
Adam geliyor arkadan. Ben hallederim onu.
Kapat.
Gelmiyor. Korkudan gelemedi. <laughs> Sıkma oğlum. Boş ok gitmez.
Bir tane attım ya.
Vurdum.
Sıkma yavrucuğum. Sık.
Ver lan onu Umut. Al lan sen bunu.
Arbaleti ver şeye, Tuncay'a.
Reis ya.
Al lan.
Attım.
Ha.
Bak sıkmaydın aklıma gelmiyordu amına.
Ne yapak? Bunun kapısından bekleyek. Diğer evi çökerttik zaten.
Boş ver. Gidelim o zaman. Ama bu adamın buradan çıkmasını istemiyorum. Nasıl bir şey yapabiliriz buna?
O çok oduna mal oldu Tuncel ya.
Harbi mi? Ha, o zaman siktir yürü gidelim hadi.
Deniz şimdi o.
O akıllanmıştır o. Bu, bu salağın üzerinden şey aldın mı sen?
Anahtar bende onun hala.
Anahtarı hayır almadın. Kapat kapat bırak yürü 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 yürü.
Beyler benim sizin evi bulmam lazım ya.
Oğlum kapıyı sökeyim. Kapıyı sökeyim.
Kapıyı mı sökeceksin?
Ha.
Yo yo gerek yok ya. Evi kullanamazsın, boş ver.
Bir dakika bir dakika. Kim sıkıyor arbaletle?
Ben ben adamı sıktım. Hadi gidelim. Boş ver boş ver reis, boş ver. Sökme reis, adam kullanacak yoksa.
Lan kullanamaz nasıl?
Amına koyayım senin.
Gelen geçen girecek o eve amına.
Yaz kapıyı aç hele.
Oğlum kapı üç yüz odun amına, boru mu?
Beni niye vurdun reis?
Kim vurdu oğlum? Biz yokuz orada. Manyak mısın sen?
Aha. Allah'ım ya.
Öldün mü?
He.
Neredesin?
Ya bu çocuk bela amına koyayım. İyi ki
Neredesin lan?
Ya o evin orada.
geri mi?
Hangi ev oğlum?
O kapıştığımız yerde.
O az önce patlattığımız ev.
Geri mi dönüyoruz Tuncay?
Aa sen Sercan Bey sen misin şu?
Amına koyayım ya.
Bu şeyli.
Ben de tuvalete gideceğim.
Benim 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 gel gel.
Ha. Adam var orada.
Oğlum ben çıkamadım buradan ya.
Gidiyoruz mu Tuncay geri? Soldan çık. Heh. Gidiyoruz mu geri?
Hangi adam vurdu bu malı ya?
Burada adam kişi.
Aa.
Abi adam şu an kesin ağlıyordur
Ercan onu indir.
Buradan
Geliyor geliyor
ya.
karşıya geç.
geliyor.
Aa adam özürlü lan, geri zekalı.
Oğlum burası resmi sunucu amına koyayım.
Ha reis vuracak onu baba, izle izle. Bak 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 bak. Reis mızrak at kafasına.
Bakacağım buraya bir çıkam.
<laughs>
Nerede o adam?
Atılabiliyor suda, suda atılabiliyor.
Vurdum.
Gördüm adamı.
Aa soktu. <laughs>
Bak şimdi ne yapacağım. Gerizekalı.
Yarrağımın kafa.
Yayını al reis, yayını al. Arka.
Aa Tatar atıyor. Tatar Tatarla sıkıyor.
Sen adamı lootla reis, İsmet reis.
Adamın oku nerede lan?
Yayı mı?
Oku yok.
Oku mu yok?
Oku bitmiş.
Al atayım ok, gel gel.
Abi adam varmış.
Tatarlı geliyor, Tatarlı geliyor, Tatarlı geliyor.
Attım yere ok. İsmet reis gidiyor, yuvarlanıyor. Al. Tatarlı karşıda.
Onu indirmemiz lazım ya.
Karşıya geçelim mi Tuncay?
Bekleyin ben yol yapacağım.
Karşıya geç de.
Ben geçiyorum hep karşıya.
Sen geç ya la reis, ben bakayım.
Geçme geçme.
Bakmıyor, bak.
Bak kafanı yersin.
Bakmıyor, bakmıyor. Siz sıkın ona.
Evin orada bekliyor. Bir kişi daha var burada.
Ben.
Bir de zenci var reis geldi.
Ben odun kasacağım ya.
O öldürdüğümüz adam o.
Aha yedim bir ok.
Yeterli odunum da yok ki bir tane ev kurayım ya. Abi şu... Ya roket hadi yine biraz
Bu Tatarlı ki.
Reis bana sıkıyor reis.
Sen misin şu beyazlı?
üzerimde targeting var.
Bir dakika bilmiyorum. Sen karşıya geçtin mi reis?
Yo he buradayım ben, siyahlıyım.
Öldüm ben.
Elimde yay var.
Ha, düşürdü beni Tatarlı. İnşallah kalkarım. Tatarlı düşürdü.
Tatarlı var, zenci.
İsmet reis bu.
Ha geliyor buraya. Kafa yedi, öldü.
Aha orada doğdum.
Oo reis gitti.
Orada doğdum ben.
Ha Ercan kalktı mı Ercan?
Öldüm öldüm orada bir yere doğdum geliyorum. Öldür o adam bak aşağıda adam. Tatarlı.
Gördüm.
O üstünde kıyafet olan adam değil mi?
Öldü. Öldürdüm.
Tamam o da öldü.
Tamam ben geliyorum. Gelen benim sudan şimdi.
Ben Tatar'ı aldım. Biri daha sıkıyor.
Biri daha mı?
Reis anahtar bunda. Reis anahtar bunda.
Lan benim F P S niye düştü bu kadar ya?
Aa açılmıyor kapı.
Gelen benim, gelen benim.
Reis adam.
Zıplıyorum.
Şu, ölünün burada arbalet var. Bul onu.
Hani? Petreyiz almış mı?
Burada bir yerde. Ben almadım senin arbaletini.
Petreyiz almıştır ya arbaleti.
Ben yukarıdakini aldım.
Almadı almadı.
Yok.
Aa burada burada burada.
Hani?
Gel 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 Ercan. Bu adam hala içeride mi?
Ok at bana Tuncay.
Ha hala içeride. Vereceğim şimdi, gel şuraya gel.
Tamam. Biri geliyor buraya doğru koşuyor. İsmet Reis. Anahtar yok mu sizde?
Anahtar var da o kapıyı açmıyor. O adam korkak çıkmıyor dışarı.
Tamam. Ne yapıyor?
Hadi çık, gidelim buradan hadi.
Gidelim.
Boş ver.
Oo, şurada hayvan yağı varmış. Evet.
A arkanda adam var reis. Arkanda adam var reis. Devam et devam et. Şuradan gel. Şuradan gel. Şuradan. Ee, aşağıda adam var ama onu boş ver.
O boş.
Sıkmaya da bile değmez. Şuradan öyle bir zıplayın ki şey tutturun.
Sen mi yaptın burayı?
Ha. İmkanlar buna el verdi.
Yok ya. Tutamıyorum. Sen bizi koru.
Beyler küreyi görüyorum.
Ne?
Küreyi görüyorum.
Tamam.
Özürlü gibiyim amına koyayım.
Nerede ya?
Evde kim var?
Koruyun lan beni.
Abi bak sakın evi evi ele geçirtmeyin sakın.
Evde ben var.
Ya
Çift,
Oyunum kasıyor, dışarı çıkamıyorum.
rokete de önem vermiyorum ben.
çift kapı yapın. Çift kapı yapmamız lazım.
Üzerimde şey var, targeting var.
Aç kapıyı.
Bir tek onu.
Yavuz aç kapıyı.
Of. Bir F P S.
Ha şurada adam var.
Gelen benim.
Dur Yavuz. Yavuz dur. Al bunu Yavuz. Yavuz bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Ne güzel.
Bunları da al.
Yapamadım buradan ya.
Bunların hepsi sende kalsın.
Tamam.
Üzerinizi boşaltın. Çıkın hadi.
Dur.
Adam avlamaya.
Bunu da bıraktım. Bunu da bıraktım. Tamam. Kapıyı kapat Yavuz. Oğlum dur çıkayım da kapat lan.
Reis kasıyor, bir şey görmüyorum ki.
Al şunları al.
Neredesin Tuncay?
Gidiyorum küreye doğru gelin.
Tamam. Sen seti falan bırakmadın.
Şurada yol, yolda alacağım ben size.
Zırhı niye bırakmadın üstünde? Kalsın ya, gerek yok.
Bilmiyorum. Kalsın ya boşver.
Kalsın ya zırhı süper kahramanın yanına.
Şimdi ya. Zaten onu öğrenmeyeceğiz. Koy götüne git.
Biri zaten kahve kaskı, biri de şu kullanmadığımız gözlük.
Allah hayır, iyi başladık da bakayım inşallah evi kaptırmayız.
Abi ev biterse ben oynamam.
Çift kapı yapmamız lazım.
Umut neredesin koçum?
Gene af.
Al işte.
Yavuz bize söylemeden sakın kapıyı açma.
Çocuğun böyle af kalmalarına kafayı yiyeyim ya.
Tamam reis. Buraya ben çift kapı yapacağım. Evde kapı var.
Çocuk böyle af kaldım ben çıldırayım ama.
Ben fırın yapamıyorum.
Adam altta F dört bir şeyler yazmış.
Reis burada bir sürü ölü var.
Ha, burada savaş çıkmış, harp çıkmış.
Tabii adam gördüm.
Nerede reis?
Buradaydı.
Aha ses geliyor. Sen mi yürüdün?
Ben yürüyorum. Ben yürüyorum.
Biri buraya loot bırakmış.
Bandaj var, şunu da alayım onu.
Ne var? Bunda bir şey yok.
Tohum falan aldım. Adam yukarı çıkıyor.
Aha. Şurada.
Adam yukarı çıkıyor.
Nerede?
Nerede?
Şuradaki serpli mi yoksa bana mı öyle geldi? Düşürdüler ha onu.
Oo koş koş koş, orada kapışma var Tuncay.
Yürüyün, yürüyün.
Oradan loot çıkar bize.
Hani nerede?
Aha biri ok attı lan.
Düz. Sağdan biri ok attı. Aha burada burada.
Gördüm. Gördüm. Sıkma. Aa şurada adam var.
Zenci.
O kim?
Zenci. Oklu olan.
Vur onu.
Oklu olan zenci.
Biri gitti. Vur onu, zenciyi vur.
Vurdum.
Vur zenciyi.
Bir kere vurdum.
Çok iyi.
Abi düştüm, düştüm. Düştüm ya.
Nerede düştün lan?
Ya ev kurdum.
Vurdum düştü.
Tamam, iki kişi daha geliyor.
Köpek ya.
İki kişi geliyor.
Kişi geliyor. Position al.
Abi ya. Köpek ya.
Ben hazırım.
Evin duvarına
Bunlar da
H S atın.
geçerken.
ok atmasını bilmiyor daha salak. Abi bir kişi daha var orada.
Bana bir yatak atın ya.
Üç kişi.
O reis bu adam full.
Full mü?
Bu arkada üç kişi, üç kişi değil. Sen topla ben bakayım.
Sen de topla, ben de bakıyorum. Bunlar ok sıkmayı bilmiyor. Sen devam et.
Kill çek kill çek zaten şey yaparsın. Küreye yakın burası.
Ha lan bir şey biliyorum. <laughs>
Kırdım orayı. Gerizekalılara bak, tiplere bak.
Birini vurdum. Ben de yedim bir tane amına koyayım.
Yeme reis, yeme, yeme.
Ben de yedim reis. Tutun, tutun beni.
Vurdum o adama bir tane. Tamam.
Dön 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 dön.
Eve dön, eve dön, seri ol. Atik. Adamı kaçtığına göre full işte o adam.
Oha.
Raşlama oğlum, raşlama. Şekil yapma.
Raşlama sikerim ben lan ha. Amına korum senin ha.
Şekil yapma. Tuzak al. Köpek.
Hadi gidelim.
Sikerim ben lan. Göt. Benim lat lootum lan bu. Hayırdır amına.
Ayı adamın benim yerime öldürdü, ne güzel.
Oğlum üzerimde var ya yüz kırk iki tane falan şey var ha.
Evet.
Hayvan yağı var.
Oo hemen bir fırın yaparız onunla.
Aha şurada da var.
Bir ka...
Pantolon var.
Solda. Donum onu var.
Reis gitme gitme.
Pantolon varmış.
Tırmanıyor tırmanıyor küreye tırmanıyor.
Ya boş verin reis.
Of vuramadım ya. Ne H S yerde o biliyor musun? Neyse hadi gidelim, devam devam devam.
Reis şunu bırakalım bak, götüm rahatlasın, ondan sonra geliriz.
Aynen aynen. Serverda yeni bir şeyler yapmak lazım.
Bana bir yatak bulabilirsin.
Üzerimde ama üç tane yay var lan.
Eve bırak Tuncay.
Evde yer yok ki.
Öldükçe öldükçe alırız.
Aha iki kişi var şurada.
Aha.
Ha, ama ama şeysiz, itemsiz.
Evin dışında bir tane
Hiç bulaşma, devam et.
Hiç belli olmaz vallahi.
Bizimkiler gelsin de ben şu an çıkamıyorum dışına.
Bakayım birbirlerini yiyecekler. Tamam. Bir şey yok onlarda. Ben kumaşı alayım.
Ben aldım.
Ben aldım.
modluya girip hareket.
Nerede bizim ev?
Tamam bunlar karşı devam et.
Ok harcı.
Devam et, böyle dümdüz devam ediyoruz. Yürü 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 yürü.
Baba normal C S G O gir gir Ercan Reis unuttuk Rust amına koyayım.
Kaç ok var Tuncay üstünde? Vallahi billahi zor vuruyorum ha. Sıkıyorum sıkıyorum vuramıyorum.
Vallahi ben de.
O Lutlu'yu Allah'tan vurdum da ötekilerin yanına kaçıyordu. Kesin onlardan da o.
Bir an çok aşırı düşündüm.
Oha kaç
O, o şeyi suya koyabilecek miyim diye reis.
Sabahın onu bile baktım bana rushlıyor amına.
Koyuluyormuş.
Beynine bir koydum.
Yavuz üç deyince aç.
Lan dur.
Aç. üç demedim ki. Trek.
<laughs>
Aç dedin.
Aç aç tamam.
Aç aç ben de geliyorum. Dur kapama. Kapat.
Bende ne var?
Bak. Bu, bunu buradan kır. Bunu buradan kır. Bunu buraya koy. Tamam mı? Şurada köşeye bir yere sıkıştır. Buraları komple chest'e doldur. Şunu al.
Fırın yap.
Al. Al bunları komple.
Uf.
Al bunları yerden.
Kastı bir dakika. Tamam.
Ben bir sigara yap.
Al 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 al.
Sen lootları ver.
Şu şeyleri şuraya koyayım.
Bir fırın basalım hemen.
Hemen hemen bir fırın bas eve. Evdesin sen, hemen bir fırın bas. Şunları şunun üzerine al. Al bunları. Al al al.
Ya ok şey versene, ok demişim. Taşlı odun.
Adam var dışarıda.
Kapının önündeki benim.
Bir dakika reis.
Ben ben ben. Çok sakin.
Oğlum sen niye A F K bıra- bırakıyorsun lan? Kürt.
Ne?
O bende de şey
Sen niye A F K bırakıyorsun?
Yemek yemeye gidiyorum dedim ya.
bıraktım.
Yo öyle bir şey demedin.
Oğlum sen sesin gelmiyor amına.
Nasıl demedim ya?
Giderken sessiz sessiz gidiyor.
Yavuz kapı. Yavuz kapı.
Yavuz kapıcı geldi.
Kapı.
Gir çabuk. Kapı.
Kapa.
Al baba.
Bir de eve girerken sağınıza solunuza bakarken gir. Bakarak girin.
Baktım zaten. Ben odun kaçacağım. Balta aldım.
Tamam kas.
Balta var sandıkta.
Tuncay ok var mı lan üstünde fazla?
Şeyler de kaldı.
Yok kanka okum yok. Bakayım buralarda var mı?
Odunlar.
Ok lazım bana ya. dokuz tane var. Bulur muyuz yolda?
Sakın bu tohumları ekmeyin. Kapıya falan ekmeyin amına koyayım.
Aynen abi ben biriktireyim.
Serverda yüz yetmiş iki yüz kişi var. Hemen toplarlar.
Bulur muyuz yolda? dokuz okum var.
Odun yok ya.
Bir tane ev
on dokuz var bende de. Al biraz vereyim ben sana. beş ben vereyim.
Bende de hiç yok, basayım şu an.
Metris. Tamam basıyor musun sen? Tamam. Gerek yok. on dört ok var, buluruz.
Evet, altı tane bas.
Hadi devam edelim. Yavuz kapı.
Hadi aç. Yavuz aç.
Şu kapıyı kapat önce.
Hemen arkamızdan.
Ama dur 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 dur. Dur dur geri gel geri gel.
Ne oldu?
Kapa. Adam geliyor.
Gel.
Neyse arkadaşlar bir, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Reis like atsınlar mı? Eee reis.
Aslında atmazsa pişman oluruz.
Reis like atmayanı döverim ha.
Aa,
Şey videoda mıydı?
ben hep videodayım. <laughs> Hadi görüşmek üzere.